Merhaba. Şaşırmış gibi. <laughs> Bugün 23 Ocak, saat 18.17. Bu kaydı sesli bir uzun olmadan inşallah. İşte biraz gergin olduğum için, zihnimi dağıtmak için yapıyorum. Zihnimi dağıtmak amacıyla yapıyorum. Aslında bütünlemeye çalışmak falan gerekiyor şu an ama olsun. Öncelikle şu kitaptan. Orhan Veli'nin işte çevirdiği 1950 falan baskısı olması gerekiyor bunun bakayım kontrol edeyim. Üçüncü baskı. Üçüncü basılış yazıyor? Üçüncü baskı falan yazmıyor. Üçüncü tab da yazmıyor. Ee, 1963'müş. Aa, bunun baskısı. Sahip olduğum galiba en eski kitap şu an. Yani, üzücü bir şey. Yapalım. 63 o kadar eski değil çünkü. Neyse bir de ee, şurada Allah'a şu, Allah'a Cildi daha güzel. Bunun baskı bakmadım. Şu an aklıma geldi. O kadar da eski olduğunu tahmin etmiyorum. Çünkü gayet ucuz bir fiyat aldım. Birkaç euro aldım. 91'de basılmış zaten. Bunu işte nasıl okunuyor lan bu? John Jean... George Jean, biraz... Park'ından. Orada bir işte ne deniyor? Bitmazlar gibi bir yer tartıp ediliyor ve işte ee, geri bir ucuz fiyatlara şeyler satın alabiliyor, kitaplar satın alabiliyor, alınabiliyor. Oradan almıştım. Burada şeyin, işte e, Le Fleur de Mal, e, neydi? Elem çiçekleri diye çevrilen. E, ben bu kitabı almadan önce, yani aldığım için hatırladım, o yüzden bahsedeceğim. E, yeni almadım ya, neyse, niye hikaye anlatıyorsam. E, bunu yapmam gerekiyor. Şöyle, bunun içinde benim daha önceden çevirdiğim, yani çevirdim de işte, <laughs> bir şey yaptığım üzerine bir şiir var. E, Lenemi, düşman adlı bir şiiri. İlk gördüğüm yer, az önce çıkardığım işte Orhan Veli'nin hazırladığı antoloji. Bu antolojinin içerisinde bu arada bilmeyenler için şeyli yayınlarından çıkmış. bir işte Fransız şiir antolojisi ismini almaya pek yetkin bir kitap olmasa da çok çok güzel bir çaba. şairlerin başında işte ilk sayfada bir sayfa veya bir yaprak kadar ne kadar görünüyor bilmiyorum şu an ama işte hakkında birazcık tercüme hale denebilecek bir açıklama verilmiş. Daha sonra da iki tane, üç tane çok matah bir şairse mesela Bodler için kaç tane sayacağım? Hayır bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yok, gayet. Evet, altı. Koca Bodler'e altı tane şiir vermişler sadece. Efendim bu kadar hacimde ne yapsınlar. Ama tabii ki çok çok ilginç isimler çevirmişler e, dönem itibariyle. E, denemi şiirini Ahmet... Aa adamın adını unuttum. <laughs> bu da kısaltma ben. İlk ismi, ismi paraf olarak yazıyor. Ahmet Tamam, Dranas. Neydi lan? Ahmet Muhit miydi? ne <laughs> kadar cahil bir herifim. Gittim bir de böyle şeyler hazırlıyorum. Dranas dur bakayım. Ahmet Muhit'miş. Muhit de değil. Tüh. Neyse olsun. Bakın <laughs> Ben burada görmüştüm ve Ulan madem güzel bir Türkçe çevirisi var. İşte Fransızca internetten bulurum. Bakayım işte Fransızca çalışayım. kendi çeviririm bilmem ne falan diye uğraşmıştım. Şimdi onu okuyacağım. Kendi çevirimden de bahsedeceğim. Ee, çok ilginç. İnşallah seste sıkıntı çıkmıyordur. Dokunmalarım da... Muhtemelen buradan geliyor. Siz de pis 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 bir sesleri artıysa. Kusura bakmayacaksınız efendim. Evet bu sonet... Sonet. Türkçe nasıl okunuyor ya? Sonet diye okunuyor değil mi? Aa, bu çok zor olacak. Yok o kadar okey. Bu şu şekilde bir formu var. Bir kıta Avrupa sonesi. İlginç bir şey değil. 4-4-3-3. Aa... Stanzalar şeklinde okuyacağım. Çünkü o şekilde çevirdim. Ma jeunesse ne fut quand elle voit orage <laughs> traverser ça et la part de brillant soleil. L'automne et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste dans mon jardin bien peu diye bir şey ilk e, kısım A, çok garip değil aslında yani uzun bir cümle olarak düşünülebilir Ahmet bu hip <laughs> Ahmet Mühiptir Anas nasıl çevirmiş genişliğin bir karanlık fırtına oldu birkaç yerinde parlak güneşler açan öyle harap çıktım ki bu fırtınadan bahçemde kızarmış tek tükme eve kaldı ben ilk okuduğumda da, şu an o kadar garip gelmiyor ama ilk okuduğum zaman işte işte romantik işte Fransız şiirine hiç aşina olmayan bir velet olarak kaç yaşındayım? 15-16 değilim canım. 18 varım. Evet. 18'den fazlayım. Neyse. Fazla değilim. 18 falan. Ee, oha. Şu an, 22 yaşında olduğunu düşününce 18 olamam lan. Neyse. Bu benim şahsi şeyim, hikayem o kadar ilginç değil. Ee, neyse. Hoşuma gitmemişti ilk okuduğum zaman. Bahçemde tek tük meyve kaldı filan lafı. Özellikle o satır. Beğenmemişsin daha iyisini yazmak <laughs> iddiasıyla değil, daha iyi bir çeviri sunmak iddiasıyla değil fakat ben de bir şeyler yazayım falan diye. Hem bundan farklı olsun. Hani çünkü ben de yapıyorsam zaten olanı yazamam. Ya yani mesela ilk cümle ne dedik? Majones nüfukan tenebroz oraj. Tenebröz, tenebroz. Ya yani, tenebroz karanlık fırtına. Majones, gençliğim. Nüfukan, Türkçe'de kullandığımız bir yapı değil ama başka bir şey değildi. Gençliğim karanlık bir fırtınadan başka bir şey değildi. Şimdi ben böyle çevirmek şey istemedim. Bodlar çeviriyoruz işte şair-i azam bilmem ne falan diye. Oturup ben bunu nasıl şey çevirdim? Ee, Şebabetin bir daha daha iyi muzlimden ibaret <laughs> diye çevirmiştim. <laughs> Çünkü aruz vezinde falan. Bozuk bir aruz, bu arada. Yani her şeyi bozuk. İlerleyen kısımlarda aruz zaten bozulacak. Ee, kalıp işte mefailün, mefailün, feulün, feulün diye bir şey. Böyle bir kalıp yok. Ben o zamanlar şey düşünüyordum işte. Elime geçen mesleğinin faizini, stoklarını alıp e, bir bahir yapabileceğimi düşünüyorum. Öyle bir şey değil o. Neyse. Devam ediyoruz. Ben bu, bu satır yazdım ve dedim ki biraz abartı oldu galiba. <laughs> Şebabetim bir daha daha iyi ibaret. Sonra da e, ikinci satır neydi? Traversi saela saela, par le brillant soleil. Şurada burada e, parlak güneşlerle çatışmış traversi denk gelmiş. Demek yani. demiş, demek. Birkaç yerinde parlak güneşler açan demiş. Ha bu eleştirmiş biraz daha. Çünkü takversi güneş açmak demek değil. O, o cümlede söylenen şey daha anlamlı bir yöntem. adam şair çünkü daha iyi kullanmış Türkçe'yi. ben de biraz boğulmuş mu aslında. İlk satırdaki bu ağdalı Osmanlıca tabiri bırakıp şöyle demiştim ben. Güneş ışınlarında pek yıkanmış değilimdir. <laughs> Sonra baktım lan bir satır inanılmaz e, ya Güneş işini yerine çünkü şua falan demek istemedim orada O zaman biliyor muydum o kelimeyi bilmiyorum ama neyse Baktım işte ilk satır çok Osmanlıca ikinci satır çok Öztürkçe Lan devam edelim o zaman ben yazabildim yazayım deyip e, Şöyle devam ettim Ahmet Muhip'in işte Öyle harap çıktım ki bu fırtınadan Bahçemde kızarmış tek tük meyve kaldı Dediği kısımdan kısmı ben Matarla ratla çöktü ömre bir divi kıyamet ki bahçe izarımda bağıra kanmış değilimdir diye çevirdim. Çünkü aruzla okunabilen her şey bana çok güzelmiş gibi geliyor. <laughs> Bunun kelime kelime analizini yapmak mümkün olabilir. E, işte matar mesela Arapça şey demek yağmur, rad, ayın yazıyor galiba? E, ya da şey de olabilir. Durumayla işte yazılıyor. Neyse. Öyle, öyle okunuyor daha doğrusu. Gökülüs demek değil de değil de. Ama bunlar önemli şeyler değiller yani. Sadece havalı olduğu için. Bana o zaman havalı geldiği için söylemiştim. Okey. 8 dakika olmuş. Biraz hızlanıyorum. Ah, voilà. Que j'ai touché le des idées. Et qu'il faut employer la pelle et la râteau. Pour rassembler à neuf les terres inondées. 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 Pour rassembler à neuf les terres inondées. Ulo, l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Diye bir şey. Kötü okudum ama yani. <laughs> zaten ben çok daha iyi okuyan bir sürü insanın bir sürü kaydı var. İşte fikirlerin bu yüz... arada şey görmüyorsunuz. Aa, keşke şöyle yapsaydım. Nereden okuduğumu görmüyorsunuz <laughs> çünkü. Şu kitaptan okuyorum. İşte fikirlerin yüzüne ulaştım. Suyun mezarlar gibi çukur açtığı. Özür, Özür dilerim. Türkçe çok uzun bir cümle sormadı ki işte fikirlerin yüzüne ulaştım. Suyun mezarlar gibi çukur açtığı. Sel, baş... Sel basmış toprakları durmayıp gayrı. Kürekler tırmıklarla onarmam lazım. Böyle durmayıp gayrı. Ne bileyim. Suyun mezarlar gibi çukur açtığı. Tamam öyle diyor. <laughs> İkinci satırda sıkıntı yok. İkinci sırada. Suyun mezarlar gibi çukur açtığı. Ulo, koz de tu, gankom <laughs> de tombo. Tombo. E, ama Mezarlar gibi açtığı, su sanki mezarmış gibi bir anlam veriyor. Öyle değil, o, onu demiyor. Mezarlar açarmışçasına büyüklükte çukurlar açıyor su gibi bir e, ifade var. Ben sintaksa takılıp böyle cümleler kurmam da ne kadar anlamlı bilmiyorum ama. Neyse geldi. Evet. Karaladığım şeyi de okuyacağım. Kendi yazdığım şeyi bu arada kendi el yazılarımı saklamadığım için bir yere kaydetmişim. Bilgisayardan okuyorum o yüzden bakış açım değişiyor. Kusura bakmayınız. Şimdi burada ben şunu söylemek lazım, bu ilk bahsettiğimiz Transay'ı e, ilk dörtlüyü diyelim e, çevirdikten sonra ulan ne yapıyorum ben ne, yani hem saçma hem zor bir şey ne kimse okumaz mı onu bırak. E, birkaç ay sonra galiba geri dönüp farklı bir anlayışıyla diyelim e, bir daha teşebbüs ettim. O da gerisi de onu temsil ediyor. Ulaştım işte düşlerin hazan faslına şimdi. Kürek ve tırmığımla ben onarmak durumundayım. Suyun içinde sanki bir mezarmış gibi deldiği çukurlarıyla toprağı onarmak durumundayım. Demiştim. Şimdi, onarmak durumundayım lafı iki defa geçiyor. Şiirde öyle bir şey yok. Ee, çok daha düzgün bir ifade şekli var aslında şeyde. Çok daha doğal Fransızcasını okuduğumuz zaman. En azından ben kaş, kaş çatlarına okuyorum yani. Ama Fransızca'nın sintaksı ve Türkç çok farklı. Ve mısra mısra çevirmek anlamı değil. Yani çünkü yani, kullanılacak bir araç olarak tercüme yapmıyoruz. Türkçe'de söylemeye çalışıyorum o şiiri. Hani kadar çok bir iş yapsam da böyle şiir olmaz çünkü. Ulaştığım işte düşlerin hazan faslına şimdi. Biraz daha ben teknik oyunlar yapmak istedim burada. Pürek ve tırmığımla ben onarmak durumundayım. Suyun içinde sanki bir mezarmış gibi deldiği çukurlarıyla toprağı onarmak durumundayım. Burada şunu hani beni birazcık tanıyan bir insan dikkat edebilir. Hani çukurlarıyla, çukurlarıyla toprağı onarmak durumundayım. Yani oradaki e, ya da ilk kısımda özellikle hani suyun içinde değil de suyun virgül o şey gereği, ara cümlenin yapısı gereği orada virgül olması gerekiyor. Uvriyo zaman suyun içinde diye okunacak yani kısa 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 uzun yani suyun için diye okunacak mısın? suyun için sanki bir diye okunu okunuyor ve mefa ülün mefa ülün diye gidiyor ben bunlara takamadım işte <laughs> tam biraz daha şey yapıyorum artık kendi kısma basarken e, dilim biraz daha takılıyor çünkü hazırlanmadım hiç o yüzden Ey. <laughs> Ok, Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve, et qui sait si, et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique élément qui ferait leur vigueur. le que, que que, mystique élément qui leur qui qui ferait leur vigueur. şey diyor. Acaba kim bilir? Acaba e, kim bilir? Düşünü, yani çok irticaren çeviriyorum. Kim bilir? Düşünü kurduğum, hayal ettiğim yeni çiçekler a, bu mezar gibi. Evet mezar gibi değil mi? O çevirmiş? Kalkonsal gibi kalmış. Tamam tabii canım. Tombo çünkü. Tabii özürle dilerim. Fransızcan bazen. Anglesizmler yüzünden bozuluyor. Aa, ne dedi? Bu hayal... hayalini kurduğum çiçekler, yeni çiçekler ıı, kumsallar gibi yıkanmış bu güneşte onlara vigorlarını yani kuvvetlerini, bizim deliklerine diyelim verecek olan mistik gıdayı bulabilecekler mi? Ha? Yani <laughs> Cümle ilginç zaten. Yani çevirmekle alakalı değil. Yani teknik bir e, Müşkülattan bahsetmiyorum yani. Cümle anlamı ilginç. Dramat şöyle seçilmiş. <laughs> Bir kere <laughs> çok iyi. <laughs> ya şöyle. Boy atacak mı? Sırrı gıdayı bulup hayal ettiğim yeni çiçekler acap. Bu kumusal gibi yıkanmış topraklardan. Oha e topraklar demek. demek lan. Soli ben sol diye çevirdim. Soley diye çevirdim galiba. <laughs> Az önce Soleil sandım Soli. Latincem bu sefer bozuyor. Her şey yarım bilinçli işte insan böyle oluyor. Ee, tamam ama o zaman ki çevirimde doğru çevirmişim. Bakmışım sözle çevirirken. <laughs> Şu an şey oldum karıştırdım ama. Şimdi bir kere daha okumak istiyorum. Abi, çok ilginç bir laf değil mi? okuyunca bir şey anlıyor musunuz siz? Boyatacak mı sırrı gıdayı bulup hayal, etti, hayal ettiğim yeni çiçekler acaba bu kumsal gibi yıkanmış topraklardan? topraklardan şeyi bile anlamıyorum. Topraklardan neyi refer ediyor? Hani topraklardan boyatmak, topraklardan gıdayı bulmak olabilir. Topraklardan hayal ettiğim değil. Evet topraklardan gıdayı bulmak diyor. Ama öyle bir şey demiyor asıl şiirde yani. Çok ilginç. Ben de daha iyi çevirdiğim şey söylemiyorum yani. Ee, şu. Ve kim bilir tasavvurumda bekleşen çiçekler bulur mu sahilane Bulur mu sahilane hep yıkanmış bu toprakta? Öyle besinler, öyle kim modirliği verirler? Filan demişim ben de. Benimki daha bile, daha bile değil yani. Zaten daha kötü yani. yani cümlenin garipliği beni o kadar şey abi yordu ki burada. Şey yapamadım, kaç, kaçamadım yani. Ya mesela komün neydi? Aynen komün kısmını ben direkt sahilane diye çevirdim. Hani bulur mu sahilane hep yıkanmış bu toprakta? E tabii ki burada e, Aruz'un verdiği bazı sıkıntılar ve benim e, çok da becerikli olmayışım dolayısıyla işte hep gibi doldurma kelimeler falan da var. E, işte i̇şte ve kim bilir tasavvurumda bekleşen çiçekler. Fena değil ya. Şey, ya. Yani güzel bir kaçamak. E, Aruz'a sığmak e, mecburiyeti e, altında. Evet artık bitiyoruz. O dolor, o dolor. Le temps mange la vie. Bu, ara ara bu, bu, satırı düşünüyorum ya. Çok o kadar güzel bir satır ki. O dolor, o dolor. Le temps mange la vie. Et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur. Tu sens que nous perdons. Croix et se fortifie. Bu benim en sevdiğim üçlüklerden biri yani okudum. Ben hızlıca ilticadan çevireyim. Ah acı, ah acı. Zaman yiyor hayatı. El obscure ennemi. Ee, Ve işte o, o karanlık düşman, kalbimizi kemiren, e, kaybettiğimiz kanla beslenip güçleniyor gibi bir şey söylüyor. Kelime kelime şu an doğru kelimeleri kullanmadım ama. E, en sıkıntılı mesele şu, odülür odülür le, man, yani le tam mange de vie. Le tam mange de vie çok güzel. Tam yeriz o. Yani şey yaparız, <gülüyor> yeriz. <gülüyor> olur olur. <gülüyor> Onu çeviririz bu şekilde. Yer ama. Odulur, odulur. Abi şöyle. Ey acı, ey acı. Zaman ömrü yiyor. Ve kalbimizi kemiren sinsi düşman kaybettiğimiz kanla şişip büyüyor. Abi ey acı, ey acı. acı. Kötü çevrilmiş bir Shakespeare oyunundan bir sahne gibi gelmiyor mu kulağa ya? Kötü çözüm yok bu arada. Benim hani alternatifim var ve iyi de, daha iyi değil. Çünkü yani bu kötü çevrilmiş ya da işte 1940'ların, 50'lerin böyle ilginç e, ideolojik hani hadi <laughs> Böyle bir her kültürün her noktasında hissedilen o siyasi e, algılayış biçimiyle yoğrulmuş bir çevirden fırlama anlaşılmaz. Lan kim böyle konuşur? Aa, zaten tiyatrodayız. Kimse böyle konuşmuyor. Oyun bu falan dedirtecek bir koku veriyor bana. Çünkü en başını unuttum. <laughs> benim çözümüm şu. Tam aksiyona gitmek. <laughs> yani şu. Şunu kastediyorum aslında. Bizde gerçekten hiçbir zaman ey acı, ey acı ya da ne bileyim işte şeyi hatırlayamayacağım şu an. Shakespeare'in kötü çevirilerini bir örnek vererek kafamdan söyleyemeyeceğim ama İlla görmüşsünüzdür. İşte Romeo ve Juliet ya da bilmem ne başka bir oyunları ...çok çok iyi bir çevreden e, izlemiyorsanız, çok sakin durur böyle sahnede izlemek. Bir şey yapıyor, adam başparmağını ısırıyor. Okey, tamam. ''Which okay, tamam. is a disgrace to them, should they bear it?'' diyor mesela ama... Yani, o da, o, adam adam karşılık olarak sorduğu zaman ''Do you bite your tomatoes, sir?'' falan diye sorduğu zaman... ''Başparmağınızı parmağ, baş bize mi ısırıyorsunuz beyefendi?'' Türkçe'de garip duruyor. Ne yaparsan yap, garip duruyor. Ama o dönem yapılan bazı çevirilerde bir şekilde yemiş bu insanlara bu bastırılmış yani şey kötü bir şey olduğunu söylemiyorum kültür olarak yaymışlar bunu pompalamışlar ve o kültürü üzerine inşa ettikleri şey bazda e, belli bir insanın üstü gerektiği için o üsluba sahip ve o üstü duyduğumuz zaman aklımıza o geliyor ne zaman benim o geliyor ama hiçbir zaman insanlar bu şekilde konuşmadılar bir Türk hiçbir zaman öyle konuşmadı. Öyle ne olduğunu iyi anlatamadığımın farkındayım ama birazcık konuyla ilgili olan ve belki de birazcık beni tanıyan bir anlar niyetimi ee, diye umuyorum. Aa, benim şeyim şu, alternatifim şu. İnsanlar öyle konuşmadı. Öyle yazmadı da Türkler hiçbir zaman. 1930'lardan önce kimse öyle yazmadı. Uydurulmuş bir dil yani bu. Hala yani bugün bazılarının yazıyor olması bence yeterli değil. Çünkü o yazılanlar okunmuyor ki. Sen evinde istediğin yaz, istersen Esperanto da yaz, istersen Çağataycı yaz, bana ne? Yani ben okumuyorum onu. <laughs> ya da ya benim annem okumuyor, senin annen de okumuyor <laughs> mesela. O, <laughs> o yüzden, çünkü ee... kimse okumuyor. Ya Bak Kimse okumayacaksa, ha? madem bir zaman okunmuş, bir zaman yüksek yüksek okunmuş, bir zaman güzelce okunmuş şekilde yazalım, okuyalım diyorum ben. Şu. Rodeleur, Rodeleur, de vie kısmını Vay sefa hayatı denmeden yiyor şu zaman. Karanlığın içinde kalpleri işte kemirmekte yitirdiğim bu kanla yükselen sinsi bir düşman diye çevirdim ben. Şimdi daha iyi oldu ikna iddia etmiyorum tekrar ederim yani. Ama Rodeleur, Rodeleur. Lafı mı? Ben Fransız değilim. Ben Fransız okumadım. Fransızca kendim ıkınarak çatlat öğrendim. Gramerimi çok kötüdür. O yüzden şey anlamıyorum. E, Fransız'a nasıl geliyor kulağına? Ona da mı sakin duruyor bilmiyorum. Zannetmiyorum ama ben Türkçesini anlıyorum işin. Türkçe'de ey acı, ey acı dediğimiz zaman ben yani, Hollywood filmi izliyormuş gibi hissediyorum kendimi. E, ah, dediğimiz zaman da kafama fes varmış gibi geliyor. Ama fezler cool yani. <laughs> yani fes ya. Şapka da yakışır, fes takarım gibi geliyor bana. Bilmiyorum ama. Ama sakal bırakmam. Ne kadar anlamlı bilmiyorum. <gülüyor> Anlayana... İyice <laughs> <laughs> içine sıçtık bir <laughs> Neyse ben bunu paylaşacağım ama. Şimdi... De... <laughs> ne kadar insi camsız olduğunu göstermek için Önce orijinalin ne kadar güzel olduğunu tekrar edelim. Benim e, çirkin aksanıma rağmen. Sonra da kendi çevirimi bir kere daha okuyacağım. Tranas ağlayabilir. Bir şey böyle aksan kasmadan böyle düz okumaya çalışacağım. Majones nüfukan tenebrez orayış. <laughs> Travers ses par parle brillant soleil. Le et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste dans mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà. toucher le tronc des idées et qu'il faut emplouer la pelle et le râteau pour rassembler à neuf les terres inondées où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux et qui sait si les plus... fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur ô oh, douleur ô oh, douleur le temps mange la vie et l'obscur ennemi que nous ronge le cœur du sang que nous perdons croient et se fortifie Hiçbir şey olmasa. İmaj güzel yani. Hiçbir bir bak anlamadım ama güzel. <laughs> ya yani şöyle burada sembolizmlere falan girersek ben çıkamam. Hiç öyle bir iddiam yok. Ben de bir iddia edeyim. Bir şey sırf aruz yüzünden <laughs> Okunmasın zevkli oldu. Hani birazcık Osmanlıca şeyleri telaffuz etmekten keyif alan herkese tavsiye ederim. Şunu bir denesinler yani. Şeba ha, bu arada bir kelimesini bir falan diye yazıp yazmak ya da işte Yi, hani yiyor değil de yiyor hani sanki Nasıl sanki oradaki yiyordaki ya ya yani şey medliymiş gibi hani değil ama son soruda arka, arka eski harfler yazarsanız yiyor yiyor yazdığınız zaman a, üç tane ya koyacaksınız ya yana. yana abi uzun işte o ayacı yani yiyor uzun uzun Yiyor değil mi? Ya. Yani o yiyor. Yiyor. Hatta uzun kısa. Yani kısa uzun değil. Uzun kısa okuyoruz biz onu. Yiyor diyoruz. Yiyor. Ya da şiir okurken yiyor demek benim hakkım. Çok fazla yiyor dedim. <laughs> i̇yi, özür dilerim. <laughs> Neyse. Çebabetin bir daha daha iyi muzlimden ibaret. Güneş ışınlarında pek yıkanmış değilimdir. Matar Arap'la çöktü ömre bir değil kıyamet. Ki bahçe izarım zarımda bağıra kanmış değilimdir. Ulaştım işte düşlerin hazan faslına şimdi. Kürek ve tırmığımla ben onarmak durumundayım. Suyun içinde sanki bir mezarmış gibi deldiği çukurlarıyla toprağı onarmak durumundayım. Ve kim bilir tasavvurumla bekleşen çiçekler bulur mu sahilane hep yıkan... İşte bak aruz yüzünden şey sıkıştırınca böyle zor oluyor Bak. Ve kim bilir tasavvurumda bekleşen çiçekler bulur mu sahilane hep yıkanmış bu toprakta? Öyle besinler, öyle kim o dirliği verirler. Vay sefa hayatı demmeden yiyor şu zaman. Karanlığın içinde kalpleri işte kemirmekte yitirdiğim bu kanla yükselen sinsi bir düşman. Böyle. Ne kapatayım? Aa, artık 25 dakika mı? Ne konuştum lan? Gençliğim bir karanlık fırtına oldu. Birkaç yerinde parlak güneşler açan. Öyle harap çıktım ki... Öyle harap çıktım ki bu fırtınadan, bahçemde kızarmış tek tükmeye kaldı. İşte fikirlerin yüzüne gibi. ulaştım. Suyun mezarlar gibi çukur açtığı, sel basmış toprakları durmayıp gayrı, kürekler tırmıklarla onarmak lazım. Rüyü bu gıdayı bulup hayal ettiğim yeni çiçekler acap, bu kumusal gibi yıkanmış topraklardan. Çok ödedim. ey acı, ey, ey acı, zaman ömrü yiyor ve kalbimizi kemiren sinsi düşman kaybettiğimiz kanla şişip büyüyor.